Bu dersimizde logaritma konusuna başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz denklemlerin çözüm kümelerini bulurken uyguladığımız yollara bir dikkat edelim. X eşittir üçün küpü ifadesinde dikkat ederseniz üs alarak, yani üçü üç defa kendisiyle çarparak x'in değerinin yirmi yedi olduğunu görüyorsunuz. Yani x eşittir yirmi yedidir diyorsunuz. Burada ne uyguladık? Üs alma uyguladık. Bakın dikkat edin. Şimdi x küp eşittir yüz yirmi beş sayısı için arkadaşlar her iki tarafın küp kökünü alıyoruz. Buradan x eşittir kök içerisinde beşin küpü olduğu için küp kökünü aldık. X'in değeri eşittir ne çıkıyor arkadaşlar? beş. Yani biz burada x küp eşittir yüz yirmi beş denklemini çözmek için her iki tarafın kökünü aldık. Yani küp kökünü aldık. Demek ki kök alma işlemi uygulamış olduk. Bir başka denklemimiz olan iki üzeri x eşittir beş denklemini çözmek istersek, şimdi burada dikkat edin. X yerine yazacağınız değerlerle ifadenin eşittir beş olmasını sağlamaya çalışıyorsunuz. ikinin katlar arasında beş, ikinin karesi ile, bakın arkadaşlar burada yazdık, beş olacak. ikinin küpü arasında değer alacaktır. Yani demek ki beş de iki üzeri x'ti biliyorsunuz. X o halde iki ile nerede değer alacaktır arkadaşlar? üç arasında değer alacaktır. İşte iki ile üç arasındaki şu görmüş olduğunuz sayıyı bulurken kullanacağımız fonksiyona biz logaritma fonksiyonu diyoruz. Yani burada yeni bir fonksiyon tanımlamış oluyoruz. Bu fonksiyona da biz logaritma fonksiyonu diyoruz arkadaşlar. O halde logaritma fonksiyonu fx eşittir a üzeri x ifadesinde bu fonksiyonun tersine, yani bu fonksiyonun ters fonksiyonuna biz logaritma fonksiyonu diyoruz. Demek ki biz aslında logaritma fonksiyonu ile üslü bir fonksiyonun tersini bulmuş oluyoruz. Yani buradaki üs ifadesindeki x'i bulma işlemine biz ne diyoruz? Logaritma diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan a üzeri x ifadesinin eşittir y olduğunu düşünürseniz, bunu tekrar logaritma cinsinden yazmak istediğimizde, yani ters işleme dönmek istediğimizde üslü ifade, üslü ifadedeki a tabanı logaritmada da taban olacak arkadaşlar. Yine a tabanında olacak. Şu iki ifadeyi x ile y'yi yer değiştiriyorsunuz. O halde a tabanında y eşittir x şeklinde ifade edebiliyoruz x'in değerini. Demek ki üslü ifadenin tersi logaritmadır ve üslü bir ifadedeki üssü bulma işlemine de biz logaritma işlemi diyoruz. Buradan arkadaşlar tanıma göre biraz önce tarifini yapmaya çalıştık. Y eşittir a üzeri x ifadesinde x eşittir logaritma a tabanında y'dir dedik. İşte biz buna logaritmanın temel özelliği diyoruz. Ve yine y eşittir logaritma a tabanında x ifadesindeki a'ya logaritma fonksiyonunun tabanı, y'ye, y sayısına x'in a tabanına göre logaritması denir diyoruz. Y eşittir logaritma a tabanında x ifadesi y eşittir logaritma a tabanında x şeklinde okunur.
Bu sorumuzda üç üzeri x eşittir altı olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar üç üzeri x ifadesinin eşittir altı olduğunu vermiş. Gördüğünüz gibi üslü bir ifadedeki üs soruluyor bize, yani x soruluyor. O halde üç üzeri x eşittir altı ifadesinde logaritmaya geçiş yapmak için bakın bu x'ini yer değiştirecektik. Yalnız öncelikle logaritma üslü ifadedeki üç taban olduğuna göre logaritmada da taban olacak. X ile altı yer değiştirdiğimde altı olacak ve bu da eşittir x diyeceğiz arkadaşlar. Demek ki x eşittir üç tabanında altıdır diyoruz. Burada üç tabanında altı, logaritmanın üç tabanında altının değerini bilmemize gerek yok. Logaritma cetvelinde bunlar mevcuttur ve sorularda bize üç tabanında altının değeri nedir diye sorulmaz. Bir diğer sorumuzda ise logaritma iki tabanında x eşittir üç olduğuna göre x'in değeri nedir diye sormuş. Yani logaritma iki tabanında x eşittir üç olsun diyoruz. Yine arkadaşlar bakın bu ikisini kendi arasında yer değiştiriyoruz ve üslü fonksiyona geçiş yapıyoruz. Logaritmadaki iki yine üslü ifadede de taban olmaya devam edecek. Buradan iki üzeri üç eşittir x şeklinde eşitliğimizi bulacağız. Yani x eşittir sekiz olarak bulunur diyoruz. Bu soruda ise logaritma üç tabanında yirmi yedinin ne olduğu sorulmuş. Eşittir x diyelim biz buna. Yine üslü ifadeye geçmek için bu ikisini yer değiştiriyoruz arkadaşlar. O halde üç üzeri x eşittir yirmi yedi. Yani üçün küpü haline geliyor. Buradan x eşittir üç olarak bulunur diyoruz. Bu sorumuzda ise logaritmanın tabanı bilinmeyen, yani logaritma x tabanında üç eşittir iki olarak verilmiş ve x değeri kaçtır diye soruluyor. Yine üslü ifadeye geçiş yapabilmek için bu ikisini yer değiştiriyoruz. X taban olarak kalıyor arkadaşlar. Üzerine iki geliyor. X'in karesi eşittir üç olur diyoruz. Buradan her iki tarafın karekökünü alırsak x değerinin kök üç olduğunu buluruz. Bir diğer sorumuz yüz yirmi beş sayısının kök beş tabanına göre logaritması kaçtır demiş. Bunu matematik diline çevirelim arkadaşlar. Logaritma kök beş tabanında yüz yirmi beşin bize ne olduğu soruluyor. Eşittir x olsun diyelim buna. Buradan tekrar üslü ifadeye geçiş yapacak olursanız kök beş üzeri x eşittir arkadaşlar yüz yirmi beş olacaktır. Kök beşi beş üzeri bir bölü iki olarak düşünelim. Üzeri x eşittir. yüz yirmi beşi de beşin küpü olarak düşünelim arkadaşlar. Parantezi kaldırırken üslü ifadede ikisini çarpıyorsunuz. Yani burası beş üzeri x bölü iki olacaktır. Bu da beş üzeri üçtü. Demek ki arkadaşlar x bölü ikinin değeri üç olmak zorunda. Buradan x eşittir altı olarak bulunur diyoruz. Bir başka sorumuzda ise x eşittir logaritma iki tabanında üç, y eşittir logaritma dört tabanında üç, z eşittir logaritma üç tabanında on olarak vermiş ve x, y, z'yi sıralayın diyor. Burada arkadaşlar x eşittir logaritma iki tabanında üç ise Buradan arkadaşlar iki üzeri x'in eşittir üç olduğunu görürsünüz. Peki iki üzeri x eşittir üç ise bu ikinin hangi kuvvetleri arasındadır? iki üzeri bir ile ikinin karesi arasındadır. Doğru mu arkadaşlar? iki ve dört arasında. Demek ki x bir ile iki arasında değer alır. Şimdi gelelim y değerine. Y eşittir logaritma dört tabanında üç olarak verilmiş. Eğer arkadaşlar logaritma dört tabanında üç y'ye eşitse dört üzeri, bakın değiştiriyoruz, y eşittir üç olmak zorunda. Bu ise dört üzeri sıfır ile dört üzeri bir arasında olduğunu gösterir. Yani y'nin sıfır ile bir arasında olduğunu buluruz. Son olarak arkadaşlar z eşittir logaritma üç tabanında on olduğu verilmiş. Buradan üç üzeri z'nin ona eşit olduğunu görürsünüz. Peki on hangi üçün kuvvetleri arasındadır? üçün karesi yani dokuz ile üçün küpü yani yirmi yedi arasındadır. Demek ki z değeri de iki ile üç arasında değer alır. Buna göre arkadaşlar en küçük y'dir. Daha sonra x gelir ve en büyükleri arkadaşlar nedir? Z'dir. Bu sorumuzda ise fx fonksiyonunu vermiş. Buna göre f'in tersinde x nedir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonun tersini bulmak demek içerisindeki x değerini yalnız bırakmak demektir. O halde burada x değerini yalnız bırakmaya çalışalım. Önce ikiyi alalım bu tarafa. Fx artı iki eşittir logaritma üç tabanında beş x eksi bir olacaktır. Buradan arkadaşlar ters işleme dönecek olursak üç üzeri fx artı iki eşittir beş x eksi bir olur. Buradan beş x'in değeri eşittir üç üzeri fx artı iki artı bir olarak bulunur. Her tarafı beşe bölecek olursak x eşittir arkadaşlar üç üzeri fx artı iki artı bir bölü beş demektir. Şimdi burada x yerine f üzeri eksi bir x yazıyoruz. Fx yerine de x yazarsanız arkadaşlar üç üzeri x artı iki artı bir bölü beş olarak fonksiyonumuzun tersini bulmuş oluruz. Yine bir fonksiyonun tersini bulma sorusu arkadaşlar. Fx eşittir üç üzeri x eksi iki olduğuna göre f'in tersinde x fonksiyonunu bulunuz demiş. Yine buradaki x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. Yani fx eşittir üç üzeri x eksi iki idi. Buradan fx eşittir arkadaşlar üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi iki yazabiliriz. Yani fx eşittir üç üzeri x çarpı bir bölü dokuz diyebilirsiniz. Önce dokuzu diğer tarafa atalım. Yani üç üzeri x'in dokuz çarpı fx olduğunu görürsünüz. Buradan arkadaşlar x'i yalnız bırakabilmek için logaritma fonksiyonuna dönüş yapıyoruz. Yani logaritma üç tabanında bakın dikkat edin dokuz tane fx Eşit olmalı x değerine diyoruz. Yine x yerine f'in tersinde x eşittir. Fx yerine de x yazdığım zaman logaritma üç tabanında dokuz x değerini bulmuş olurum. Yani benim fonksiyonumun tersi logaritma üç tabanında dokuz çarpı x olarak bulunur. Bu dersimizin bu bölümü burada bitti arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.